Merhabalar, ben Birecik Devlet Hastanesi Kulak Burun Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Uzmanı Doktor Rafet Yıldırım. Tarafımıza kaza sonucu boynuna dikiş iğnesi saplanması nedeniyle başvuran 25 yaşındaki kadın hastanın yapılan radyolojik tetkikleri ve muayene sonucunda iğnenin boyuna tamamen saplanmış olduğu, migrasyon yani göç göstererek <clears throat> boyunda bulunan karotis arter ve juguler veni içeren karotis kılıfına yakın lokalizasyonda boyunun derine doğru ilerlediği görüldü ve hasta acil olarak ameliyata alındı. Hastaya genel anestezi altında boyun eksplorasyonu ameliyatı yapıldı. Yaklaşık bir saat süren ameliyat sonrası büyük boyun damarlarının ve sinirlerinin sadece birkaç milimetre yakınına uzanan yaklaşık 3 santimetre boyutlarındaki iğne başarıyla çıkartıldı.
이게 나오죠. 이렇게.
Ameliyat sonrası komplikasyon gelişmedi. Hasta takip edilerek daha sonrasında şifayla taburcu edildi. Olayın gerçekleşme şekli ve yabancı cismin içeriği açısından seyrek görülen bir vaka olarak karşımıza çıkmıştır. Sağlıklı günler dilerim.